Evet, konumuz asal sayılar. Sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar denir. Hemen bakıyoruz. Burada bize ne verilmiş? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz. Bu sayılar asaldır. Tabii devam ediyor bu. Asal sayılar. Bir dışına bir asal sayı değildir bir kere arkadaşlar. Onu karıştırmayın. Bir asal sayı değildir. Tüm asal sayıların iki tane çarpanı vardır. İki tane çarpanı dedi. Bir vardır. Bir de ne vardır? Kendisi vardır. Atıyorum beşin iki tane çarpanı vardır. Nedir? bir ve beştir. Başka bir çarpanı yoktur. En küçük asal sayı ikidir. Ayrıca ikiden başka da çift asal sayı yoktur. Tek ve en küçük asal sayı ikidir. Yani iki tek çift sayı olarak asal bir sayıdır. Ayrıca en küçük asal sayıdır. Tekrar ediyorum, bir asal sayı değildir. İki asal sayının toplamının tek olabilmesi için sayılardan birinin iki olması gerekir. Yani bize dese ikiden farklı iki asal sayının toplamı tek midir çift midir diye sorsa ikiden başka dediği için mutlaka ve mutlaka cevabı çifttir. Çünkü asal sayılar ikinin dışında gelen bütün hepsi asal sayıların hepsi tektir. Nedir peki? Tekle tekin toplamı her zaman çifttir. Ama bize derse iki ile herhangi bir asal sayının toplamı çift midir tek midir diye sorsa biz ikinin çift olduğunu bildiğimiz için o zaman ne diyoruz? Çift ile tekin toplamı tektir. beş ile yediyi toplamış. iki tane tek asal sayı toplamı on iki etmiş çift. on üç ile yirmi dokuz iki asal sayı, ikinin dışındaki iki asal sayı toplam kırk iki çifttir. iki ile başka bir üç olan asal sayı toplamış, cevabı beş çıkmış tektir. iki ile on dokuzu toplamış, cevabı yirmi bir çıkmış tektir. Aralarında asal dediğimiz sayılar ise birden başka ortak böleni olmayan sayılardır. Yani şimdi bu aralarındaki asal sayılarda iki sayı verilmişse, işte biri çiftse biri tekse fark etmez. Aralarında asal olup olmadığını soruyorsa siz çifti gördüğünüzde direkt bu sayılar asal değildir. Yani aralarında asal değildir diyemezsiniz. Çünkü aralarında asal olmasıyla asal sayılar çok çok farklıdır.
Ne demiş bize? Birden başka ortak böleni olmayan sayılar demiş. Yani iki sayı veriyor. O iki sayının birden başka ortak böleni olmayacakmış. Mesela on dörtte yirmi beş aralarında asaldır diye vermiş. Bakalım on dörtte yirmi beşe. on dördün hemen çarpanlarına ayırmışız. bir, iki, yedi ve on dört. yirmi beşinkine baktık. bir, beş ve yirmi beştir. Bakıyoruz burada çarpanlarından hangileri ortak? Sadece bir değil mi? O zaman bu aralarında asal sayıdır. Çünkü birden başka ortak böleni veya da çarpan diyelim yoktur. İki sayının aralarında asal olması için sayıların kendisi asal olmak zorunda değildir. Biraz önce açıklamasını yaptım size. Herhangi iki asal sayı aralarında asaldır. Mutlaka ve mutlaka. Atıyorum on üç ile on yedi kesinlikle aralarında asaldır. Çünkü on üç ile on yedinin ikisinin de çarpanları veya bölenleri bir ve sadece kendileridir. E şimdi on üçün çarpanları bir ile on üç, on yedininki bir ile on yedi. E bakıyorsun ikisinin ortak böleni ya da çarpanı neymiş? birdir. bir tüm sayılar ile aralarında asaldır. Çünkü birin zaten birden başka ortak böleni yoktur. Tüm ardışık sayılar aralarında asaldır. Atıyorum on dört ile on beş, yirmi iki ile yirmi üç. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle aralarında asaldır. Ardışık iki sayı sorarsa bilin ki bunlar kendi aralarında asaldır. Evet, asal çarpanlara ayırma. Bir sayının asal çarpanlarını bulmak için aşağıdaki yöntemler kullanılır. Birinci yöntemimiz çarpan ağacı. Burada yüz elliyi vermiş bize. yüz ellinin iki çarpanını bulmuşuz. on beş ile on. Sonra on beşin iki çarpanı üç ile beş. onun iki çarpanı beş ile iki. Bunun birazdan daha basit bir yolunu göreceğiz. Ama tabii çarpan ağacı da bize ne yapar? Atıyorum yüz elliyi verir. Burayı vermez atıyorum ya da şurayı vermez, şurayı vermez. Hani bu şekilde bu tarz sorular çıkarabilir. Çarpan ağacında bir bulunmaz çünkü bir asal sayı değildir. Çarpan ağacında en alttaki şey şuradaki sıra asal çarpanlar olması lazım. Ne demiş bize? yetmiş iki sayısının asal çarpanları çarpan ağacı yöntemiyle bulalım. Bakıyoruz yetmiş iki sekize dokuz diye ayırdık. ikiye dört diye ayırdık. üçe üç diye ayırdık. Zaten burası asal olduğu için iki direkt yazarım. dört ikiden ikiye parçalarsın. Burası da asallaşmış olur. Burası üçtü. Burası da üçtü zaten. Bunlar da asal olduğu için en alt tabaka budur. Her satırdaki sayıların çarpımı sayının kendisini vermelidir. Tüm sayılar asal olana kadar çarpan ağacının dalları devam eder. Yani bunun da aşağısı varsa daha da aşağısını yapmamız gerekecek. Çarpan ağacının en alt dallarında elde edilen asal sayılar verilen sayının asal çarpanlarıdır.
Verilen asal sayının asal çarpanlarıdır. Yani bu sayının asal çarpanları bunlardır. Bu sayıların çarpımıyla şu sayıyı elde edebiliriz. Burada bakalım iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört kere üç yetmiş iki. Ne oldu? Burası çıktı. Buraya bakalım. üç kere beş on beş, on beş kere beş yetmiş beş, yetmiş beş kere iki yüz ellidir. Bu da gördüğümüz gibi en alt kademedeki sayıların hepsi asal çarpan olmak zorunda ve o asal çarpanların hepsinin çarpımı şu en üstteki sayıyı vermek zorunda bize. Diğer bir yöntemimiz ise çarpan algoritması. Çarpan algoritmasını yani önümüzdeki konularda da göreceğiz. EBOB, EKOK'ta da göreceğiz. Ya da OKEK, OBEB gibisinden. Orada E ile O tabi yer değiştiriyor. yüz elli sayısının asal çarpanlarını bulalım. Ne yaptık? yüz elliyi en küçük asal sayıdan başlayarak bölüyoruz. yüz elli ikiye böldük yetmiş beş. yetmiş beşi üçe böldük yirmi beş. yirmi beşi beşe böldük. Niye beşe bölüyoruz burada? Niye burada üçe bölüyoruz? yüz elli ikiye böldükten sonra yetmiş beş. yetmiş beşten bir daha ikiye bölemezsin. üçe bölebilir misin? Bölebilirsin tabii. üçe bölüyoruz yirmi beş. Ama yirmi beşi de üçe bölemezsin. O zaman ne yapıyoruz? üçten de bir tık büyük olan asal çarpanın sayıyı deniyoruz. beşi deniyoruz. yirmi beş bölü beş, beş. beş bölü beş, birdir. yüz elli sayısının asal çarpanın çarpımı bu şekilde yazabilirsiniz. yüz elli eşittir. ikiden kaç tane var? iki. iki üzeri bir çarpı. üçten kaç tane var? bir. üç üzeri bir çarpı. beşten kaç tane var? iki. beş üzeri iki. Çarpan algoritmasındaki çizginin sağ tarafındaki sayıların asal olması gerekir. Yani buradaki sayıların asal olması gerekir. Sen burada direkt atıyorum yüz altmış olsun burası. Buraya direkt dört diye yazamazsın. İmkan, yani öyle bir kural yok. iki yazmak zorundasın. En küçük asal sayıdan başlamak zorundasın. Ha, ikiye bölünmüyorsa üçten deneyeceksin. üçe bölünmüyorsa beşten deneyeceksin. beşe bölünmüyorsa yediden. Sırasıyla asal sayıları deneyeceksiniz. Çarpan algoritması bir ile bitmek zorundadır. Yani şurası en küçük sayımız var. Yani bire düşmesi lazım. Niye biri daha da bölemezsin artık? Tamamen biz oraya bölmüş oluyoruz. Çarpan algoritmasındaki çizginin sağ tarafındaki asal sayıların sırası önemli değildir. Yani diyor ki bu beş burada da olabilir. Bu beş şurada, üç burada da olabilir. iki burada da olabilir. Sonuçta gene aynı şey verecek ama biz gene de bildiğimiz yoldan şaşmayalım. En küçükten başlayalım. Büyüğe doğru gidelim. Daha sağlıklı sonuçlar çıksın diye. Çarpma işleminin değişme özelliğinden dolayı algoritmaya hangi asal sayıdan başlanırsa başlansın sonuç yine aynı olur. Dediğim gibi siz gene küçükten başlayarak büyüğe doğru gidin.
Çarpan algoritmasında yukarıdan aşağı doğru bölme işlemi yapılarak ilerlenir. Aşağıdan yukarı doğru çarpma işlemi yapılarak ilk sayıya ulaşılır. Yani burada biz yukarıdan aşağı ne yapıyoruz? Bölerek geldik. Tam tersini ne yapıyoruz? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş, yani şöyle daha doğrusu pardon. bir kere beş beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere üç yetmiş beş. yetmiş beş kere iki yüz elli. Bu şekilde tersten de gidebiliriz. Diyor ki bize yandaki çarpan algoritmasını harflerle belirtilen sayıları bulalım. Ne yapıyoruz? bir kere yedi yedi. yedi kere üç yirmi bir. yirmi bir kere iki kırk iki. kırk iki kere iki seksen dört. Cevabımız neymiş? seksen dört. Bu şekilde yapıyoruz.